Merhaba arkadaşlar, ben Dead Shot T R kanalından Cemal. Bugün sizlerle birlikte Survival Games ikinci bölümünde karşınızdayım arkadaşlar. Survival Games Adrenalin map'indeyim. Hızlı bir şekilde ortaya gittim. Evet, birkaç item kaptım. Derhal gitmem lazım buradan. Adamlar var. Çabuk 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 çabuk. Hızlı hızlı olalım. Direkt kılıç çıkarmamız lazım bizim. Ben de hemen kılıç, o taş kılıç bir de. Güzel, şöyle, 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 tamam. Ee, direkt gidelim. Arkadaşlar önceki videomda bayağı bir sessiz oldum yani, kusura bakmayın. Ee, ya üzgünüm. Bir daha olmaz böyle şeyler. Kusura bakmayın tekrardan. Ya bayağı bir heyecanlı geçtiği için bana göre tabii, bana göre. O yüzden bayağı bir suskundum da. Ya kusura bakmayın arkadaşlar. Üzgünüm, hepinize tek tek özür diliyorum. Evet, şimdi şu chestleri açalım. Hop. Tamam. Şöyle yapalım. Şöyle. Şöyle, tamam. Eh, oğlum hala hastayım ya. Neyse. Vallahi hasta halimde video çekiyorum ha. <laughs> Neyse. Arkadaşlar, bugünkü konum hayatım ve şey, <coughs> hayatım ve neden video çek çekmeye karar verdiğim. Arkadaşlar ilk başta ben on üç yaşındayım. Video bir sürü ünlü YouTuber'ı görüyordum yani. Her gün video atanlar, ünlü YouTuber'lar falan. Ben de onlara tabii özendim, bayağı bir özendim. Hatta zaten çoğunuz özeniyorsunuzdur diye düşünüyorum. Yani o yüzden arkadaşlar ne bileyim, video çekiyorum. Bu yüzden video çekiyorum. Ee, ben de özendim onlara yani. Ki çok da güzel bir şey bu bence. Eh, neyse şöyle gidelim. Ah, direkt devam edelim şöyle şöyle. Hoppa. Adam var. Arkadan da alsam alır mıyım? Ya zaten dur la dur. Geber dostum. Tamam. Teşekkür ederim bu arada kafalık için. Tamam lan tamam. Zırhımız da bayağı iyi oldu. Da dediğim <laughs> tipe bak. <laughs> Neyse. Hmm, bir dakika demir. Evet, demir. Aha. Abi hackine ben senin.
Oh. Evet arkadaşlar, bir hack'i de böyle kesersiniz işte. Of. Neyse, adam burayı boşaltmıştı zaten. At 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 at. Şu aşağıdakilerden de alalım, belki bir şeyler çıkar. Evet. Tamam. Adam zaten direkt buraya gelmiş arkadaşlar. Hiç yapmamış. Ee, şunu at. Hmm. Tamam. Şurada dursun. Tamam. Burada kalsın orada. Tamam. İnelim artık. Hatta dur. Demirimiz yok değil mi? Neyse. Adam bulup adam keseceğim. Hmm. Neyse ya, iyiyim iyiyim. Ama arkadaşlar adam ya hack'ti ya da makroydu, orası kesin yani. Adamlar bildiği aygır gibi vuruyordu yani. Ben jitter click'le bile o kadar hızlı yapamıyorum. Adam yani bildiğiniz havadan yere yapıştırmadı beni. O derece. Uh, neyse. Şu devam edelim. Direkt. Şu ilerideki eve gidelim. Uf. Adam var sandım ya orada. Neyse, setim de güzel. İnşallah kazanacağım oyunu. Neyse, direkt gidelim. Ya dur, şuradaki chest'i de açalım önce. Tamam, ondan sonra da e, evet. Aa, demir çıktı, tamam. Tamamdır. Şu şeyin içinde bir crafting varsa bir crafting'den bir şey yaparım, kendime ok yaparım. Ok bayağı ihtiyacım var çünkü. O girmişler yine. Oh. Neyse. Şimdi çıkalım üst kata. Galiba gelmiş adam bu kata. O yüzden pek bir şey kaldığını sanmıyorum ki aynen gelmiş. Dur, burada crafting var mı? Ee, crafting, crafting. Yok mu burada crafting? Yok burada crafting. Gidelim. Dediğim gibi arkadaşlar, deathmatch'e kaldığım videoları atacağım. Uf. Arkadaşlar merak etmeyin, birkaç güne C S G O videosu gelecek. C S G O da var bende çünkü. C S G O videosu da atacağım. Uf, neyse. Önceki videoda bayağı bir sustum arkadaşlar da bu videoda oho konuşurum da konuşurum ben şimdi. <laughs> Ee, tamam. Hop. Taş kılıç falan çıktı. Bir demire ihtiyacımız var bizim. Acilen.
Evet. Demir gene çıkmadı. Ee, çevrede hiç adam yok mu dostum? Hadi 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 hadi. Adam çıksın biraz. Çok güzel şarkı söylüyorum. <laughs> Ay. Buradan çıkış yok muydu lan? Ha, varmış. Ay. Anlaşılan burada adam yok. Tamam mı? Bir dakika. Ben diğer tarafa, ha, bu taraftan gelmiştim değil mi? Şuradan bir gidelim o zaman. Hop hop. Şu tepedekini açmışlar mıdır aslında, bir bakalım. Ben merak... Neyse açmışlar. Oo adam. on iki ok. Video. Lan kesmeyin. Dur. Gerçi bunlar Türk değil değil mi lan? Ya. Öf. Hack olmasınlar da abi, o bana yeter ya. Vallahi. Şimdi hack çıkar da beni keserse bayağı üzülürüm. Team misiniz abi? Team değilseniz clean up'a geleceğim çünkü. Oy. Uh. Lan. Abi demir mi demir yok ya. Hay Allah'ım yarabbim, bir demir olsaydı demir kılıç yapardım da bari işte onunla bayağı bir vururdum. Neyse. Direkt gidelim şöyle. Allah, şöyle bir tane chest. Boş. Allah, hatta hazır ortadayken bir ok yapsaydım ya. Tüh be, unuttum. Neyse dur, şu adamları kesersem tabii yerlerini bulmam lazım önce. Ha dur la dur, ben kendi rotama bir gideyim şimdi. Belki gitmemişlerdir. Genelde gitmiyorlar da. O yüzden bir gideyim direkt kendi rotama. Tamam. Ah. Ama o su, su kulesi gibi olan yerde nasıl bir hackti adam? Aman makroydu. Vallahi. Neyse. Önemli olan onu kesmiş olmam. Bir dakika, şurada chest var mıydı? Bunda olması lazım. Aynen var. Şöyle. Yürü git buradan. Hatta dur dur, sen demir kılıçlı mısın? Gel buraya. Hop. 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 Hadi. Tamam gel bakalım.
Abi Golden Apple yedim o kadar ya, gel. Abi ciddi misin? Öf. Adam full damage yedirtti abi, öleceğim. Abi cidden ölmek istemiyorum şu an. Hiç ölmek istemiyorum. Hiç havamda değilim. Hadi abi. Hadi bak hadi. Ölmek istemiyorum. Hadi. Kaçtım buradan hızlı bir şekilde. Adamda dünyanın oku varmış ya. Bu kadar olacağını bilseydim. O adam da geliyor. Yalnız. Ay al başına belayı ya. İkili team. Ya abi. Neyse direkt şuradan bir koşacağım. Oba kaç. Ee, şuradan. Şuradan tamam. Koş. Gerçi benim kafalığım vardı değil mi? Demir aynen. Oh. Heh, tamam. Tamam arkadaşlar. İkinci videom da çıktı. Rahatladım bayağı abi. Dur. Hemen deathmatch, hemen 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 hemen. Deathmatch başlamadan bir demir kılıç yapayım be abi, hadi. Hadi abi, belki hala ihtimalim var, kazanma ihtimalim. üç kişiyiz. Adamlar team olmadığı sürece kazanma ihtimalim var. Öf. Koş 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 koş. Bir demir kılıç direkt, bir demir kılıç direkt. Adam gelmiyor. Tamam. Süper. Şuradan Allah. Çabuk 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 çabuk. Deathmatch başlayacak. Koş şunu. Allah. Aha biri daha öldü. Teke tek vs. Hangisiyle kaldık? Kill Star bilmem ne. Tamam. Tamam, hack çıkması keserim ya. Bilmiyorum ya. Hiçbir fikrim yok. İnşallah kazanırım abi ya. Bilmiyorum. Of. Neyse. Direkt bir sıfır. Neredesin dostum? Böylesin, tamam. Sana direkt ya ok geleceğim. üç iki. Adamın oku yok mu? Hop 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 hop. Makron çok güzelmiş. Abi öldüm ya. Neyse. Çok da önemli değil. Bu maç da çıktı. Neyse. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.